Hocam merhaba.
Merhabalar Muratçım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, harikayım. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim çünkü şu anda ara tatildeyiz.
Evet doğru, 15 tatilin ilk günlerini yaşıyorsun sen şu an.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, 15 tatile başladık. Ben de bu tatili sizin verimli geçirebilmeniz için birkaç tane size tavsiye vereceğim.
Nedir hocam onlar?
Şimdi Muratçım, birincisi bu tatilin en başında benim senden istediğim bir şey var. Tatilin hazır ilk günlerini yaşıyorsun. Ben sana bir tane hedef belirleyeyim istiyorum.
Ne hocam?
Sen bu tatilde...
Akdeniz. İlk hedefim Akdeniz değil mi hocam benim?
<laughs>
Evet hocam, ilk hedef ne?
Evet. İlk hedefini, senin hedefini söylüyorum Muratçım. Sen bu tatilde birinci dönem defterini kapat. Nasıl bir hedef?
Güzel. Nasıl kapatacağım defteri?
Tamam, gelelim bu konunun detaylarına. Birinci dönem defterini kapatmak arkadaşlar. Birinci dönem defterini kapatmak demek ilk dönemin konularını halledip 3 Şubat günü birinci dönemi halletmiş bir şekilde okula dönmek demek. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? O konuda benim size önerilerim olacak. Biraz onlara bakalım.
Bakalım.
Arkadaşlar ilk önce tatilde çok yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Evet, tatil geldiğinde biraz daha rahatlamış hissediyorsunuz, dinlenmek istiyorsunuz, eğlenmek istiyorsunuz. Çok haklısınız. Bunları da yapacağız ama yine de tatilimizde okuldan, özellikle LGS öğrencilerimiz için söylüyorum, biraz daha sınav fikrinden uzaklaşmamak için şunları ben rica edeceğim. Birincisi rehavete arkadaşlar kapılmayalım. Çünkü bu çok yapılan bir hatadır. Düzenimize dikkat edelim, rutinlerimizi bozmayalım. Yine planlı ve programlı bir şekilde çalışmalarımızı devam ettirelim. Tabii bunun için de aynı zamanda dinlenmeye ve eğlenmeye zaman ayıralım. Bu 15 tatilde yapacağımız programı bunları arkadaşlar lütfen dengeli bir şekilde dağıtalım. Peki çalışma planımızın içinde ne olması lazım? Başlamak için hangi adımları izlememiz lazım? Biraz onlara bakalım isterseniz. Şimdi benim sizden ilk isteğim şu arkadaşlar. Tatile başladığımız bugünlerde birincisi, birinci dönemi değerlendiren bir deneme sınavı çözebilirsiniz. Birinci dönemin konularını içeren deneme sınavını siz çözdüğünüzde orada eksiklerinizi belirlemiş olacaksınız. Hangi konulardan nelere bakmanız gerektiğini tespit etmiş olacaksınız. Bunlarla alakalı arkadaşlar hemen deneme sınavından sonra bir analiz yapıp, ki deneme analizinden daha önce bahsetmiştim, onu da izleyebilirsiniz. Bir analiz yapıp bunları kendiniz için yaptığınız programa lütfen arkadaşlar yerleştirin ve bu şekilde bir çalışma planı oluşturun. Çalışma planınızı arkadaşlar oluşturduktan sonra bu planın tasarımı nasıl olmalı, nasıl tasarlayabilirsiniz? O noktada da size önerilerim var. Çok faydalı bulduğum şeyler var. Onlardan da biraz bahsedeyim. Planını yaparken çalışmanı sabahın ilk saatlerine alırsan zihnin daha berrak olur. Çok daha verimli bir çalışma olur bu. Örnek veriyorum, Mutlaka zorlandığın konular, zorlandığın dersler olacaktır. Çalışma planının içinde bunları, yani seni zorlayan dersleri, seni zorlayan konuları programda sabaha alırsan senin için çok çok daha verimli olur. Aynı zamanda çalışma programını yaparken programının demirbaşları olan paragraf çözmek ve problem çözmek bu programında mutlaka ama mutlaka olmalı. Konu çalışmalarını yaptıktan sonra lütfen sıcağı sıcağına da bunların sorularını çözmeyi unutma. Konu çalıştıktan sonra soru çözümünü de bununla birlikte tavsiye ediyorum. Bunu 15 gün devam ettirdikten sonra tabii ki burada molalar vermek de önemli. Bunu 2 haftalık bir sürece yaydıktan sonra sonunda da tatil biterken yine bir deneme sınavıyla bu tatili, bu arayı bitirirsen senin için harika olur ve 3 Şubat günü de birinci dönem defterini kapatmış olarak okula başlayabilirsin.
Çok güzel hocam.
Arkadaşlar bazen videoların altına yazıyorsunuz. Hocam videolar biraz daha uzun olabilir mi? Şundan da bahsedebilir misiniz vesaire diye. Lütfen arkadaşlar Murat'la bu konuyu <laughs> görüşün. Çünkü Murat burada videoda <laughs> zaman zaman beni durduruyor. İstediğiniz konuda konuşabiliriz. İstediğiniz uzunlukta da video çekebiliriz. Ama bu stüdyonun maalesef <laughs> patronu bu stüdyonun Murat.
Belli bir kuralı var hocam. <laughs> Hayır hocam, estağfurullah. Bu stüdyonun patronu arkadaşlar.
Doğru.
Kesinlikle biz onlar için içerikler yapıyoruz. Onların istedikleri içerikleri yapıyoruz. Şakası bir yana gerçekten de verdiğiniz tavsiyeler hocam çok çok önemli tavsiyeler. Evet yani sonuçta hocam bir sene sadece ilk dönemden ibaret değil. Bunun ikinci dönemi de var ama ikinci döneme geçmek için de dediğiniz gibi ilk dönemi hocam bir gözden geçirmek gerekiyor.
Tabii. <laughs>
Çünkü biz diğer branş hocalarımızla da çok fazla bununla alakalı videolar yaptık. Her sınıf için özellikle videolar yaptık. Onların dediği şu: ilk dönemi bir tekrar etmeden ikinci döneme başlama.
Aynen öyle. Evet.
Çünkü hocam ilk dönemin konuları ciddi anlamda ikinci dönem konularıyla alakalı. Ve birbirini gerçekten de takip eden konular bunlar. Özellikle LGS öğrencileri adına konuşuyorum. Onların gerçekten de ilk dönemi tamamen bitirmiş olması gerekiyor ki ikinci dönem konuları daha zorlayıcı olacak onlar açısından.
Sınav da yaklaşmış olacak.
Evet, sınav da yaklaşıyor.
Aynen öyle. Biraz daha yoğun çalışmalar başlayacak onunla birlikte.
Evet, kesinlikle hocam. Verdiğiniz tavsiyeler çok kıymetli, çok önemli onlar adına.
Çok teşekkür ederim.
Umarım verdiğiniz tavsiyeleri gerçekten bir gözden geçirirler. Bunları sömestr döneminde hayatlarına entegre ederler, uygulayabilirler ki uygularlarsa hocam bence başarılı olacaklardır diye düşünüyorum.
Hiçbir sebep yok başarılı olmamak için. Hiçbir sebep yok gerçekten.
Kesinlikle.
Bu güzel bir fırsat tekrar yapmak için, eksikleri kapatmak için çok güzel bir zaman dilimi. Rahat rahat bu tatili hem dinlenerek hem de eksiklerimizi kapatmaya yönelik çalışmalar yaparak geçirebiliriz. İkinci döneme de bence bomba gibi başlarız.
Kesinlikle hocam. Arkadaşlar bu süreçte tabii ki ders çalışsınlar ama bir yandan da hocam ben şu tavsiyeyi veriyorum onlara. Eğer siz de uygun görürseniz biraz da hocam gezsinler ama bu gezme dediğim hani böyle boş bir gezme değil. Gerçekten de özellikle İstanbul'dalarsa, Ankara'dalarsa, İzmir'delerse çok fazla imkanları var.
Evet.
Müzeleri gezsinler. Hani sadece İstanbul, Ankara, İzmir özelinde değil, Anadolu'da da hocam gerçekten çok gezilmesi, görülmesi gereken yerler var bence. Ufak tefek böyle tiyatro oyunları olur, sinema olur. Hani Daha çok çocuk oyunları, hani kendi yaş gruplarına uygun oyunları tercih etsinler.
Yaş grubuna hitap edecek olan. Hı hı.
En azından biraz böyle kafa dağıtsınlar.
Evet, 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 evet.
Böyle ufaktan da böyle bir zihinlerini tazelesinler hocam.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani zaten tatilde yapılan organizasyonlar da var. Onlar da takip edilebilir. Onlara da katılırsanız, bunları değerlendirirseniz çok da güzel olur.
O zaman hocam onları biz şimdiden güzel bir ikinci dönem diliyoruz. Umarım ikinci dönemde birinci dönemden daha başarılı olurlar.
Umuyorum, evet.
O zaman hocam görüşmek üzere.
Görüşürüz.